Hayır teyze. Benim bunu yapmaya hakkım yok.
Pari doğru söylüyor anne. Eğer hem Pari hem de Neeti onun için oruç tutarsa Rajeev zor durumda kalır. Zavallı çocuk hangisini mutlu etsin ki?
Anne, bugün orucu düşündükçe sanki karnım daha çok acıkıyor. <laughs> Pari, al sen de. Rajeev için oruç tutacaksın değil mi?
Hayır.
Pari'nin ilk karvaçotu olacak. Ama bugün yalnız. Tanrım lütfen. O adamdan kurtulmasına yardım et. Pari'min hayatını mahveden, onu üzen adamdan uzak olsun.
Yüce Tanrım, sen bana nasıl bir kader yazdın? Evli olduğum halde susmak zorundayım. Rajeev için oruç tuttuğumu kimseye söyleyemem.
Tanrım şükürler olsun. Kısa bir süre içinde olsa bana büyük bir mutluluk verdin. Ay doğup Sancu geldiğinde oruç bitmiş olacak.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.